Merhabalar, ben Kıvanç Haldız. Yine bir kahve sohbetinde sizlerle güzel bir sohbet etmek için buradayım. Bugün söylemek istediğim şey şu ki, bizler konuşmakla anlaşmak arasındaki farkı epeyce açtık. Okuyup yazabiliyoruz, konuşabiliyoruz ama kendimizi doğru ifade etmekte ya da düşüncelerimizi doğru şekilde ifade etmekte eksiyiz. Acaba işimize mi gelmiyor? Ben bazen düşünüyorum, bir insan kaba saba, nezaketsiz, saygısız olmak için özel bir çaba sarf etmek ister mi? Öyle görünmek ister mi? Eğer nezaketsiz, kaba, saygısız davranıyorsa bence içinde bir yetersizlik duygusu, kendini üstün gösterme çabası olmalı ki güç gösterisiyle kendini daha üstün gösterebildiğini düşünüyor olmalı. Evet, bugün size üslupla ilgili kısacık bir hikaye anlatıp işimin başına döneceğim. Vaktiyle kralın birinin çok güzel, dillere destan, muhteşem güzellikte bir beyaz atı varmış. Öyle ki kral bu at için dünyaları yakabilecek kadar çok seviyormuş. Bir gün yanındakilere şöyle demiş: Atımı o kadar çok seviyorum ki. Ola ki bir gün benim kır atımın ölüm haberini getirenin kellesini alabilirim. Gel zaman git zaman, her şeyin bir vakti var, her şeyin bir zamanı var. Kırat'ın ömrü bitmiş. Herkeste bir telaş, herkeste bir korku. Öyle ya, gidip krala, kralım atınız öldü diyenin kellesi gidecek. Eyvahlar olsun, ne yapacağız, ne edeceğiz derken bir çözüm bulamazlar. En sonunda seyis der ki, ben bari gidip haberi vereyim. Bizim kelle gitti ama yapacak bir şey yok. Eninde sonunda bu haberi krala vermek zorundayız. Seyis kralın huzuruna çıkar.
Kralım, sizin kıratınız var ya, der. Kral hemen. Ne oldu kıratıma? Çabuk söyle. Seyis devam eder. Kıratı, kıratınız sırt üstü yatmış, ayaklarını yukarı kaldırmış, karnı şişmiş, öylece yatıyor kralım. Desene kıratım öldü. Kelleni alacağım. <laughs> Seyis der, kralım, ben kıratın öldüğünü söylemedim ki, siz söylediniz. Kıratın öldüğünü siz söylediniz, der. Ve böylelikle kralın hışmından kellesini kurtarmış olur. Bugün de işte sözlerimizle birbirimizin gönlünü yıkabiliyoruz. Sözlerimizle birbirimizin kellesini alıyoruz. Oysa ki sözler, bakış, beden dili insanın ruhunda çiçekler de açtırabilir, kasıp kavurabilir. Bunu tamamen bizim elimizde olduğunu unutmamamız lazım. Çünkü sevecen, sevgi dolu, saygı dolu biri olmak bizim elimizde. Küfürbaz, kaba, nezaketsiz, saygısız, birilerine üstünlük kurmaya çalışan, bilgelik taslayan kişi olmak gene bizim elimizde. Yani kişilik dediğimiz, kimlik dediğimiz şeyi bir elbise gibi üzerimize giyiyoruz. Peki her giydiğimiz elbise bize yakışıyor mu? Genellikle giydiğimiz elbisede içinde kendimizi ne kadar hoş, zarif, güzel, yakışıklı hissedersek o kadar mutlu oluruz. Doğru mu? Demek ki her giydiğimiz kıyafet bedenimize uygun, ruhumuza uygun değil. Bu yüzden içinde rahat edemediğiniz, sizi mutsuz eden o dar kalıplardan, karanlık kıyafetlerden çıkın. Sevgiyle, nezaketle, hatta bazen suskunlukla bile çok şey anlatabiliriz birbirimize. Kimsenin kimseyi kırmadığı, kimsenin kimseden üstün olmadığı, sadece takva ve davranışlar açısından birbirimizden üstün olduğumuz zamanların gelmesini diliyorum. Trafikte, sokakta, markette, hastanede, her yerde, iş yerimizde.
Parkta otururken, piknikte dinlenirken, denizde yüzerken artık bunu ne kadar çok sınıflandırırsanız sınıflandırın. Nezaket çok ama çok önemli. Emin olun, herkes, herkes aynaya bir kez baksın ve gülümseyerek, ruhunun derinliklerinden gelerek tüm içtenliğiyle kendine baksın ve gülümsesin. Göreceksiniz ki ruhunuz sımsıcak olacak. Öyle çok daha güzel, çok daha yakışıklı olduğunuzu fark edeceksiniz. Ka- kaşlarınızı çatmak, kötü sözler, kaba sözler söylemek, höt höt olmak sizi üstün yapmıyor. Kalitesiz yapıyor. O yüzden kendinize hak ettiğiniz değeri verin. Sevgiyle kalın. Ruhunuz çiçekler açsın. Dünya çok güzel. Rabbim bizim için nakış nakış işlemiş, o kadar güzel yaratmış ki. Bu şekilde kaba saba davrandığımızda, öfkeli olduğumuzda bu güzellikleri de es geçiyoruz. Ruhunuz bayram etsin. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.